Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şimdi size hileli oyunun avantajları ve dezavantajlarını söyleyeceğim. Avantajları, böyle kocaman bir ev yapabiliyorsunuz. Gerçekten hiçbir paranız olmasa dahi böyle kocaman, zaten sınırsız param var yukarıda gördüğünüz üzere. Kocaman bir ev yapabiliyorsunuz. Artı olarak da bütün her şeye sahip olabilirsiniz. Mesela şuradan atalım, şöyle gelelim. Yadigar açalım, mesela şunu açalım. Bu kadar para verip direkt açabiliyorum. Yani bütün yadigarlarımı bitirebiliyorum. Yani böyle. Ve her şeyi sahip olabiliyorum. İşte yani hileli oyun. Anlatabildim mi? Gerçekten her şeyi bu şekilde yapabilmek güzel. Sonra işte mesela jacuzzi etkinliğini hızlıca bitirebiliyorum. Hani bunları yapmasam bile şu göz attan bunları aç aç yapabiliyorum. Çünkü çok paramız var. Artı olarak ve en önemlisi de bu oyun online. Yani ben hilesiz bir arkadaşımla bunu görebiliyorum. Mesela şurada bir arkadaşım var benim. Yok, eklemedim. <laughs> Eklemiştik ama sonra geri sildim. Çünkü oyunu sileceğim. Çok gerek yoktu. Bu yüzden de o arkadaşım oyun online olduğu için hilesiz insanlarla sanki sizin eviniz normalmiş gibi görebiliyor. Yani size sanki hilesizmişsiniz gibi görebiliyorsunuz. Ben bunu yeni keşfettim. İşte hileli oyunun avantajları bunlar. Gerçekten çok fazla yani. Hem oyun online hem her şey çok sınırsız. Dezavantajları ise hiçbir emek vermeden sahip oluyorsunuz buna. Tamam, bu da avantaj gibi ama ben bilmiyorum, bir şeyler emek vermeden olunacağına inanmıyorum. Zaten bu hileli oyunu da şey yapmıştım. Sizlere video çekebilmek için indirmiştim. Kendi hesabımı kaldırmıştım. Şimdi ben bu oyunu sileceğim. Ve kendi hesabımı indirmek istiyorum. Çünkü jacuzzi etkinliğini kendi hesabımdan yapmak istiyorum. Zaten bir jacuzziye sahibim ama olsun, yine de ben jacuzzi etkinliğini kendi hesabımdan yapacağım. Ve geri yüklemeye ihtiyacı duyarsam tabii ki yükleyeceğim. Ama en büyük dezavantajı şu. Bu oyunu sildiğimde bu evi, bu yaptığım her şey gidecek. Ama diğerinde öyle değil. Diğerinde siz onu Google Play'e ya da işte hani bir yerlere kaydediyorsunuz. Bu şekilde oyunu tekrar indirdiğinizde hiçbir şekilde silinme veya bir şeyinizi kaybetme gibi bir şey olmuyor. Kaldığınız yerden son devam ediyorsunuz. Ama bunda öyle bir şey değil. Hileli olduğu için kaydedemiyorsunuz ve sildiğinizde gidiyor. İşte bu dezavantajı ve gerçekten çok büyük. Yani hadi yine birazcık emek veriyorsunuz. Mesela ben bunu yapmak için emek verdim, bu evi yapmak için. Sonra tek hamlede siliniyor hepsi. Hani telefonunuz, hani tabii ki öyle bir şey olmasın ama telefonunuz sıfırlansa bu oyunda sıfırlanacak. Anlatabildim mi? İşte bu çok büyük bir dezavantaj ve bunun için uğraşmak ister miydim? Atıyorum 3-4 kere telefon değiştirmek zorunda kalsam 2 yıl içinde.
Hadi 2 kere olsun. Yine de bu kadar emek verip aldığım şeyi kaybedeceğim. Ama öbüründe aynı emeği vererek zaten buraya ulaşabiliyorsunuz. Hani etkinlikleri bu kadar kolay tamamlamayabilirsiniz. Ama yine de onlara hep sahip olacaksınız. Kaybetme gibi bir olasılığınız olmayacak. E-posta veya şifrenizi unutmadığınız sürece. İşte bu şekilde hilesiz oyun daha da önemli ve daha da güzel oluyor benim için. Tabii ki sizi bilemem. Şimdi hileli oyunu nasıl indireceğimizi söyleyeyim. İşte Google'a direkt şunu yazacaksınız. APK işte Sims Mobil indir. Önünüze gelen bir siteden indirebilirsiniz. Yanlış yerler, hani yanlış şeye tıklamayın, reklama indir falan demeyin de hani reklamlar çıkıyor indir diye. Sayfayı Türkçe'ye çevirip indir yazan yere tıklayın. Bakın reklam değil, reklam dışında bir yere. Herhangi bir yerden indirdiğinizde zaten oyun direkt hileli olarak indirilmiş oluyor. İlk oyunu açtığınızda az paranız olacak, daha sonra ise çok paranız olacak. Bu çok sıkıntı olmuyor. İşte diyeceklerim bu kadar. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen aşağıya yorum yapın. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkürler. Görüşmek üzere.